Böyle yaşayabilmek vardı. Sıcacık yuvamızda huzurlu.
Dağhan hala böyle bir ihtimalimiz var.
Oğlum ve sen olduktan sonra neden olmasın?
Ciddi misin?
Selvi. Halletmem gereken tek bir iş var. Ondan sonra yepyeni bir hayat kuracağız.
Dağhan benim sana söylemek istediğim...
Selvi sana. Söyle.
Peki. Ay yok söyleyemeyeceğim galiba. Sen ne söyleyecektin?
Selvi. Gökyüzümü veren kadınım.
Daha pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Dahan pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Selvi.
Oo avukat hanım. Ben de sizi almaya gelmiştim.
Selvi çocuğu uyandır. Odaya gir, kapıyı kilitle. Mehmet abi ara, kim varsa gelsin.
Görüyorsun değil mi ne kadar vicdanlı bir adamım. Birkaç günde olsa mutlu ol diye sıkıştırmadım seni. Ama sen de pek yüzsüzmüşsün. Hani sana verdiklerimin karşılığı? Baktım Selvi'yi getireceğin yok. Gelip ben alayım dedim.
Dağhan ne diyor bu adam? Nereye götürecektin beni?
Ne o Dahan? Bakıyorum da sesin çıkmıyor. Yoksa hala Selvi'ye bahsetmedin mi teklifimden? Oğluna karşılık biricik aşkın. Kararını veremem.
Selvi.
Selvi. İkinizin arasında bir seçim yapmak zorunda değilim. İkiniz de benim canımsınız.
Tabii ki seçimini oğlundan yana yapacaksın. Baksana bin tane adamla kapıya dayandı.
Dağhan, sabrımı taşırıyorsun hadi.
Çocuğu uyandır, odaya gir, kapıyı kilitle ne olur.
Canım. Canım uyan. Uyan tatlım. Gel. Gel benimle. Ne oluyor ya? Bir şey yok. Sakin ol, bir şey yok. Burada otur. Burada otur ve bekle, tamam mı? Ve biri gelirse sakın ha bir ses çıkarma.
Selvi nerede?
Sen beni ne sanıyorsun lan?
O zaman çocuğu alayım.
Alırsın çocuğu.
Dağhan, yazık oldu. Seninle anlaşabileceğimizi sanıyordum. Ama dediğime geldin işte. Hatırlıyor musun o gece söylediklerimi?
Hatırlıyorum. Sevdiklerim bu yoldaki en büyük zaafın demiştin. Onlar varken kazanamazsın demiştin. Ama yanılıyorsun. Asıl onlar yokken ben kazanamam. Onlar yokken ben de yokum. Sana ne çocuğumu veririm, ne de sevdiğim kadını.
O zaman ölümüne geldin demektir.
Selvi. Selvi ne yapıyorsun? Selvi! Selvi dur! Selvi! Selvi binme arabaya! Bırak! Selvi! Selvi binme arabaya! Bırak lan! Selvi! Selvi arabaya binme! Selvi! Bırak!
Ben alacağımı aldım. Canınız ne istiyorsa onu yapın.
Salih! Lan! Lan! Salih! Bırak lan!
Dağhan amca.